Bizimdir de.
Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. BASRİ A K Ç dünya markası ve dünya ikincisi.
Hayırlı akşamlar kardeş.
Ömürlüklerin sahibi. Senin lakabını ömürlük koyduk.
Allah razı olsun.
Bundan sonra ömürlükler.
Ömür Çınar da burada. Aslan gibi. Kuşçuluğa ara veriyor. Yani komp bırakıyor,
Bırakıyor, ara veriyor.
Bırakıyorum kuşçuluğu.
komple bırakıyor.
Ara veriyor.
Kümeslerimiz de satılık.
Kümesleri de verecek. Kümesler de satılık.
Bir buçuğa üç.
Bir
İçi yalıtımlı.
Bu kümesi de şey yaptı arkadaşlar. Neydi o?
şöyle
Ee, Uğur Baygül'ün yaptığı kümes.
Uğur. Herkes biliyordur.
çok sağlam, çok güzel kümes.
Çift kapılı. Bu kümesler de gidecek arkadaşlar.
Ha, ilgilenen varsa bunlara da
bire üç yetmiş bin lira. Şimdi şöyle, ben Uğur'la konuştum.
Evet.
Abi dedi, ben dedi boş haline içinin yalıtımsız, yani çeviriyorum sadece. Yalıtımı O S B'si çatısı hariç altmış bin liraya veriyorum dedi. Çatısı var, içinin yalıtımı işte burada görüyorsunuz. Yuvalıkları falan aç istiyorsan şöyle göster kardeş.
fiyatını da söyle istersen ki yani alacak adam zaten direkt arar.
Ha, şöyle bir göster, içeriği bir gö- görsünler.
Çekeyim.
İçeride eşhaneleri, yuvalıklarımız falan her şeyimiz var.
Bu kuşlar da hepsi BASRİ A K Ç tarafına geçmiştir.
yetmiş bin gibi düşünüyorum ama buna yardımcı olurum.
Tamam. yetmiş bin lira istiyorum. Yardımcı olur.
yetmiş bin gibi düşünüyor.
Aha.
Şuna ne istiyorsun Ömür?
Olur fiyatı.
Bu da bir buçuğa bir buçuğa yirmi bin lira istiyorum hacı.
Uçum kümesi.
yirmi bin lira. Bu da yine yalıtımlı, değil mi?
Bu da yalıtımlı. Aynı şekilde çatısı, içerisi.
Uçum kümesi.
Benim ben temiz bakarım. Bastı biliyor yani. Hep sıfır ayarında.
Evet.
Arkadaşlar kuşları da şöyle çekelim.
İçeride depoda da var daha.
Bura, bura depoyu da çekeriz orayı.
Çek, şey de, depoyu da çekelim.
Bura takım olanlar, damızlık olanlar. Şura genç yavrular değil mi? Sen söyle abi.
Bunlarda kanat kuyruk
Sen söyle.
Ha.
bekleyenler var.
Yok bunlar da şey.
Uçanlar var işlerinde.
Hazırlar da var içinde.
Hazırlar var.
Uçanlar.
Hazır, hazır. Aslında buranın hepsi hazır. Kanat kuyruk bekleyen var. Tüyünü bekleyen var. Bir ta iki tane eke var işlerinde.
Ekeliğine uçacaklar var.
Heh, ekeliğine uçacaklar var.
Evet, öbür tarafı çekeceğim mi?
Gel bak şöyle yine hepsini görünsün de. Burada hep uçan hazır eke erkekler var. Buranın hepsi uçuyor.
Hafif de karanlık düşüyor şöyle. Ha. İçeriği ayrı mı çekeceğim?
Ha, artık yok, gösterelim artık. Artık bir şeysi kalmadı esprisi değil mi?
Artık Zula'yı gösterelim mi diyor. Zula'yı gösterelim artık arkadaşlar. Saklıyoruz burayı ama kafanızı vurmayın. Şu beyazlar var. Bu beyazlar acı tutmuş. Demin inen beyazın anne baba.
Bunların bir yavrusunu daha uçurdum ben. O da güzel başladı.
Çok çok güzel bunlar.
Altları güzel. Mesafeleri çok uzun.
Evet. Mesela beyazlar var.
Ee, bozkirliler var. O alttaki iki takım git. Onlar onlar sahiplendi.
Şunlar gitti. Şunlar
Yok, onlar gitmedi.
Bunlar var.
Bunlar kaldı.
ha bu, bunlar var.
Şurayla şura gitti. Şu iki e, pardon. Bir, iki, üç.
Evet. Şurada gökbenekli perçemli var, en eski kuşu. Ömür'ün. Bu gelecek.
Hı hı.
Yavruları var.
Altında iki tane gökmen var. Bismillah.
Altı takım da bura işte ana, ana büyük e, şeylerimiz, damızlıklarımızı.
Anne babalar. Evet. Bunlar var.
Maşallah maşallah.
Bunlar da ufak yavrular.
Şimdi şununla ilgili de bir şey söyledi. Onu ben sana söyleyeceğim.
Tamam. Tamam. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar.
Yavru da yumurta da. Bunlar cumartesi gün.
Cumartesi günü çıkartacağız arkadaşlar. Hepinize çok selamlar, saygılar.